Herkese günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Biz kalktık. Yemeğimizi yaptık. İşçileri gönderdik. Değil mi kızım? Kızımla ikimiz, o da uyuyacak yer arıyor. Gezdirdim sabah. Ay, akşam bir yıkandım, yattım. Ne fason kaldı, ne saç, ne öyle kestim, böyle kestim. Bak, tülendim. Ama umurumda mı? Hiç değil. Kargo bekliyorum. Akşam kargo sipariş verdim. Amazon gelsin. Buzdolabı düzenleyicisi aldım. Sanki onsuz düzenlenmiyor. İşte evde kalınca böyle bir canın sıkılıyor. Bir başka yerlere gidiyorsun. Para harcıyorsun. Dedim Zeynep, akşam yaptım, bir daha yapma. Kendime tembih ettim. Dedim öyle olur olmayacak şeye para verme dedim. İnşallah. İnsanın kendinle konuşması çok güzel bir şey. Ben çok çok yani sık sık yaparım. <laughs> Kendimle konuşurum. Böyle bir kendime bir dengeye <laughs> koyarım. Ama bunu almış bulundum. Çok pahalı değildi aslında da. İşte damlaya damlaya göl olur derler. Pahalı da olmasa ne gerek vardı? Ama oldu bitti. Gelsin onu bir halledeyim. Yoksa başka hiçbir şey yapmayacağım. Hamur yoğurdum ya geçen gün. İşte oydu buydu ağırttım. Ağrıyor. Yani gerçekten hiçbir şey yapmamam gerekiyor. Neyse, bir gün kaldı. Emara gireyim. Her şey yani ortaya çıkar. Sonuçta M R'da görürler diye ümit ediyorum en azından. Bir ümidim var. Belki hiçbir şey çıkmaz. Kendiliğinden ağrıyordur öyle. Göreceğiz. Evet, sabahın körü. Beklediğim kargo geldi. Bugün çok işim var. Şunu bekliyordum. Kargoyu açayım. Sizlere de göstereyim. Şöyle çıkaracağım. Bunlar <laughs> buzdolabı düzenleyicisi. İşte düzenleyemiyorsan <laughs> hazır düzenleyici alıyorsun. Ay buzdolabı yani korkunç. Şunları aldım içine. Ay bir de çıkarabilsem. İçine böyle dizip işte buzdolabın daha düzenli olması için aradığını bul diye çekmece gibi, ne bileyim. Üf, evde kalınca insanın böyle canı sıkılıyor. Eksikleri görüyor. Para harcıyor. Ben de dört tane büyük, dört tane küçük var. Amazon'dan sipariş verdim. on altı euro. Hadi bakalım düzenleyelim.
Evet. Düzenledim. Buraya bir tane koydum. Uzunlama koyunca böyle üç tane sığmadı. Bir küçük, iki büyük. Ama buraya da bir tencere yeri bırakmak istedim. Yani yemek falan içine koyarsak böyle daha büyük kaplar, tencereler falan koyabileyim. Yer bile kaldı. Ay, kapıyı açamıyorduk. Bu buzdolap bayağı bir eski. dokuz yıllık buzdolap. Küçük yani. Küçük buzdolaplardan. Böyle. Burası da böyle. Buraya iki tane sığdırdım. Ama şu tarafa uzunlama olmadı. O, o yüzden böyle yan koydum. İşte bir şeyler falan. Ay. İyi, güzel oldu. İdare eder. Yani. O düzenleyicileri de tabii benim düzenlemem gerek. Yani kendiliğinden düzenlenmiyor. Neyse, almış bulundum. <laughs>
İkinci günden herkese merhaba. Ben geldim radyolojiye. Şimdi M R'ım yapılacak. Parkta bekliyoruz. on dakikam var. Hadi bana şans dileyin.
Evet, binaya bakar mısınız? Çok güzel. Teksas'taki bir çiftliğe gelmiş gibi hissediyorum kendimi. <laughs> Ama yağmurlu hava, atlar yok. Şurada bir tanesi kafasını çıkarmış. Kuzucuğum. Ha, oradan bakıyor. Ben de buraya gireceğim. Oh, bekliyorum şimdi sıramı. Emar bitti. Ay, ölüyorum sandım. O şeyin içine bir koydular beni. Üç kere çıkardılar. Ay, duramıyorum. Korkun mu var diyorlar işte böyle alandan falan. Tam yok da ne bileyim. Ay, hiç duramadım. Allah'ım zor. on dakika gayret ettim. Gözlerimi kapadım. Ay, bir daha girmek zorunda kalmam inşallah. Yani kabus gibi bir şeydi. Kolumu ağrıttılar. Öyle çekiyorlar, böyle çekiyorlar. Acıyor diyorum. Çok kötüydü. Evet, kızımla çıktık. Şimdi ablama gideceğiz. Köpekleri bir gezdirelim. Ne güzel yağmur yağdı. İnşallah tam böyle bir dinmişken bir daha başlamaz. Değil mi kızım? Çok güzel yağmur yağıyor. Ne güzel serinledi. Çok seviyorum bu havaları. Tam uyku havası.
Kuzum. Şuradan poşet alalım. İşte köpek için vergi ödüyorum diyordum ya. Böyle bazı köşelerde işte yola kakalarını falan yapınca poşetler var. Bedava belediye boşaldıkça dolduruyor. Şuradan poşet alalım kızım, poşetimiz kalmamış. Bunlar kaka poşetleri. Buraya da kakasını atıyorsun. Ne güzel, kirlilik olmasın yollarda falan diye. Çok güzel bir sistem. Yoksa vallahi buradaki köpeklerden, yani kakadan <laughs> yolda geçilmez. Almayanlar da var. İşte bilinçsiz insanlar, ne diyeyim. Görüyorsun önünde hayvan işte ihtiyacını gidermiş, böyle bırakıp geçiyorlar. Öyleleri de var da biz öyle değiliz. Değil mi kızım? Kakalarımızı topluyoruz. Hadi gidelim. Hadi çakal seni bekliyor. Hadi. Evet, biz eve geldikten sonra biraz dinlendim. Uyuduk biraz. Şimdi yağmurlu bir havada köpek gezdiriyoruz ormanda. Bizden başka deli yok etrafta. Çok güzel yağmur yağıyor. Öyle işte sonuçları verdiler elime. Doktoru da göndereceklermiş. Q R kod verdiler. Onu işte okuturacağım. Oradan bakabilirsin dediler. E ne güzel baktım. Omuzumu, fotoğrafını böyle videosuna falan. <laughs> Hiçbir şey anlamadım. Onu bir <laughs> okuyabilen birinin bakması gerek. Benim bakmam ne olacak şey değil. Ah, öyle orman çok güzel. Bakalım pazartesi doktora gidince doktor ne görmüş, ne var ne yok söyleyecek. Umarım. Size biraz etrafı göstereyim. Evet. Böyle ormanlar kurudu, kurudu otlar. Fakat yeşerecek inşallah. <laughs> Kış geliyor aslında, yağmur da yağıyor. Ama ne faydası, bütün yaz yağmadı. Böyle bir ormanın içinden gezdik. Şimdi ormandan bahçelere giriyoruz. Ablamla beraber. Maalesef çakalım biraz ağır olduğu için tek başıma ikisini birden gezdiremiyorum. Çekiyor, böyle kolum ağrıyor. O yüzden ablamla ikimiz geziyoruz. Pufi! İnsan çıkar falan bağlasak mı onları acaba?
Kış. Bak ikisini yaptım. Onları size yapayım. Evet, biz bahçelere geldik. Ve günü bitiriyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.